Karanlıkta yürüyor yüzler soğuk ve solgun, gecenin ruhu içinde gözler boş bakıyor. Kapat kapıları diyorlar, sokaklar anlamsız oyun. Hayat merhamet etmez, kader hep sert vuruyor. Teneke evler köşede, umutlar paslı zincir. Gün doğsa birkaç umut, gece çöker zindan gibi. El ceplerinde saklı yaralı mazinin izi. Kalpler taşıyor yükleri, kaçıncı darbe bilinmez. Sokakta yaşam bir meydan okuma. Her adımda dikenli yollar aşılmaz. Her yüz bir hikaye, her bakışta yara. Sokak çocukları güçlü ama yürek kanar. Sokakta yaşam bir meydan okuma. Her adımda dikenli yollar aşılmaz. Her yüz bir hikaye, her bakışta yara. Sokak çocukları güçlü ama yürek kanar. Küçük ellerin avuçları sertleşmiş taşlar. Yüzlerde çizgiler, acının haritası. Bir sıcak çorba, belki bir lüks gibi anlar. Fırtına hiç dinmez, soğuk içimizi sarar. Rüyalar hep yarım, hiç tamamlanmaz. Gece huzur vermez, sabahlar aydınlanmaz. Çocukluk unutulmuş, oyunlar yabancı. Dumanla karışan umut uzaklarda kalmış. Her köşede bir hikaye, gözlerde sönmüş ışık. Çaba var ama umut hep aynı yankı. Sokaklar bir arenaya dönüşmüş, hep savaş. Başarı nedir bilmezler, hayaller karanlık. Sokakta yaşam bir meydan okuma. Her adımda dikenli yollar aşılmaz. Her yüz bir hikaye, her bakışta yara. Sokak çocukları güçlü ama yürek kanar.
Sokakta yaşam bir meydan okuma. Her adımda dikenli yollar aşılmaz. Her yüz bir hikaye, her bakışta yara. Sokak çocukları güçlü ama yürek kanar. Her köşede bir hikaye, gözlerde sönmüş ışık. Çaba var ama umut hep aynı yankı. Sokaklar bir arenaya dönüşmüş, hep savaş. Başarı nedir bilmezler, hayaller karanlık.